Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası vlog yapıyoruz. Duydum sizlere. Gördüğünüz gibi şöyle bir binek koyduk, kesme oldu. Arkadaşlar arkadaki sesleri başlayalım. Ben onları değiştirdim. Evet arkadaşlar şey bitti. Şimdi devam edeceğiz. Pet takası gidiyoruz. Burada yılan maceraları arkadaşlar. Hadi gidelim. Çok heyecanlıyım. Pet takası yapmayı bayılıyorum. Admini ve Kaşkay'ı ben çok sesini almak için uğraşacağım. Kadar para. Ben buraya durdurayım. Açılışa görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba. Ben geldim. Işınlandım. Bekledim. Size hemen kışa gelecek buralar. Burası çok iyi bir e, dünyaya geldi. Hemen Alesta bilmeden başladık. Bakalım. Oha. Arkadaşlar burası şu an çok kesin bunu alacağım. Arkadaşlar ben bu işi hala sanki edeceğim. Öyle mi görecek? Ben neyse yapmışım bu sefer. Ne bileyim artık kalmıştı. Ben geleme komikti. Arkadaşlar burada kameraya bakarak oynuyorum. Ha, telefona bakarak. İşte burada ben tabletten oynuyorum. Şaşı telefonla çekiyorum bu videoları. Biraz zorlanıyorum. Ben kamera bayağı çekiyorum. Video. Perfect day, perfect day, perfect day. İsmi niye Ayışık istiyorum? Niye Ayışık istiyorsun? Arkadaşlar herkes ben de Ayışık biliyor bir de. Şöyle hemen şöyle oh oh. Böyle iyi belki. Aşırı zor çekiyorum. Arkadaşlar ben pet takıcı güneşi mi? Ya bilmiyorum, çok karışık geliyor bana böyle. Arkadaşlar gördü gördü karışık geliyor. Ama tamam bir gidebileceğim. Oha beş A. Allah'ım lan çok seviyorum. Yani bunu ve Esma'yı koyacağım. Bunlar bana ikisini Esma verdi. Şöyle yani durdurup geliyorum arkadaşlar çünkü taksi tamam. Meksiko P K işte. Buradan şu an dönüyorum. Yok. Yok burada. Evet arkadaşlar tekrar döndüm. Canlı yayın falan dedim. İnanmıyor bana. Güzel falan diyor.
Tamam diyor bir de. Utanmadan tamam diyor. Canlı yayın yapıyorum. Benim canlı yayınım başlıyor. Ben gitmeliyim. Kanalıma abone ol. İlk defa bir abonem oluyor işte. Ama efsane değil bir galiba. Arkadaşlar benim anlamadığım şey. Oha, uyku ailesi varmış ya. Varmış. Hemen işlerimizi atalım. Yallah yallah. Atalım. Evet arkadaşlar şu an başlıyor. Meksiko B K X'de e, size benim hesabım tanıtayım. Tam diye bir söz verdim. Şimdi hesabımı satın arkadaşlık yerine bir bakalım. Buraya kamerada ben görünüyorum. O ben. Arkadaşlarım falan. Burada benim petlerim yok. Yok yok yok. Yok başka. Bu kalemini atmışım. Kesinlikle onu atmam. Papağanı koyayım, koyacağım. Ay şimdi uyuşuyor. Galiba Pera'nın yanına gideyim. Pera beni al. Video durduk. Geliyorum. Gel. Arkadaşlar neredeyim? Yanına ışınlanıyordum. Tam tam gerçekten ki bu manzarayı gördüm. Neyse bari helikopterden şu an neyse düşmedik. Her zaman kesinlikle düşüyoruz arkadaşlar. Düşmemek kalkanlar katıp abone olun. Nerede? Arkadaşlar arkadaşım buyur hemen geliyorum. Çok başka yok. Hey, bakmayın <laughs> ağzından aldım bakın videoları her. Arkadaşlar ben bir evi bulup bir bakayım, hemen geleyim, sizi rahatsız etmek istemiyorum. Merhaba arkadaşlar, uygulamalarım dışındayız şu anda. Evet, şimdi gözü kapat. Şu oyunuma girip sen
My time.
bu kulübe girmeyin. Kulübe o büyük çocuk şu kulüpten ayrıl. Yok şerefsiz. Bak selam diyor bana böyle kırk beş saniye benim sınıf arkadaşım yaptım. Dursun varım. Evet. Hesabımda elli, elli bir karakter. Bu da karakterler var. Yani zaten oynayacak.
Lütfen. Cidden aşağı yapıyorum. Ama bu hesabı tanıtmama hiç gerek yok. Bugün iki video atamayacağım için videoları birleşik yapıyorum. Birleşmek. Şaka hesabım yok. O benim hesabım değil kardeşim. Ablamın hesabı, şaka, benim ablam yok. Ama işte bir milyon abone. Şimdi buraya bütün arkadaşlarım var benim burada çok fazla. Bunlar video oynayacağım. Bakın tepkiler de alacak. Medyo medyo nyam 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 nyam. İnşallah ben yokum dövüş beni. Zaten oyuna toprak beş lira. Şık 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 şık. Ben de buradan çıkayım çünkü hiç kimse yoktu arkadaşlar. Ben bir oyun seçip geleyim ya. Evet arkadaşlar, şimdi edit videolarını nasıl yaptığım sizlerle beraber göreceksiniz.
Vou te fuder com amor, mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, aquece, aquece, aquece.
Size YouTube'a hesabımı göster.
Benim doğum günüm.
Başka başım. Bu benim gerçek halim arkadaşlar. Efendim eşitmedim bana bir şey mi dedi. Evet arkadaşlar. Neyse şimdi gelin sizlerle video yapalım. Gözü kapatıyorum.
Vou te fuder.
İşte bilmemiştim, bilmemiş. Bunu gördüğünüz gibi bilmiyorum. Pardon, zaten şey ya. Çıkar.
Vou te fuder. Vou te fuder com amor, mina linda safadinha, arregaça esse popô.
Bu bölge değil aslında. Bu bir short.
Vai, aquece, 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 aquece.
Oha, çok çok doğru. Arkadaşlar ben bir video çekip geleyim, şu anda size izletirim artık.
Amor.
Evet arkadaşlar, dans. Bir renk değişti. Neyse durun, çekin çekli. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiştik. Görüşürüz.